Mısır'a ayrı halifelik ihdas etmişler.
Abbasiler zamanında.
Abbasiler zamanında 900'lü 1000'li yılları kastediyorum. Şimdi Müslümanlar ikiye ayrılınca aralarına husumet girmiş, kavga girmiş, dövüş girmiş, niza girmiş. Kimisi Bağdat'a tabi oluyor, itaat ediyor, biat ediyor. Kimisi Mısır'a.
İki başlılık.
İki başlılık olmuş. Bunu gören Papa, Hristiyan devlet başkanlarını, Haçlı devlet başkanlarını toplamış. Ekselanslar, biliyorsunuz bizim bir idealimiz var. Müslüman yurtlarını işgal etmek, mallarını batıya aktarmak, onların kökünü kurutmak. Nihai olarak da Müslümanların üç beldesi olan Mekke, Medine ve Kudüs'e hakim olmak. Ve bunların buradaki mukaddes saydıkları yerleri söküp atmak. Bu Müslümanlığın kökünü söküp atmak olacaktır. Neden? Çünkü biz ne zaman sömürü için hareket etsek önümüze Müslümanlar geliyor. Onları bertaraf ediyoruz, yenileri geliyor. Onları bertaraf ediyoruz, bunun sonu yok. En iyisi biz onların üç beldesini, Kabe'sini, Mescid-i Nebevisini ve Mescid-i Haram'ını, şeyini, Aksa'sını yok etmemiz. Asırlardan beri bekliyoruz bunu. Ama bir türlü muvaffak olamadık. Çeşitli akınlar yaptık, giremedik, geçemedik. Şimdi tam sırasıdır. Müslümanlar ikiye bölünmüştür. Birbirlerine niza etmektedirler. Şimdi toplayın ordularınızı, hazırlık yapın ve Müslüman yurtlarını istila edelim. Papa söylüyor bunu. Ve bu olay 1094'te başlamıştır. Haçlıların istilası. Antiparantez söyleyeyim. Haçlıların istilası fikri hiç ölmemiştir. Bugün de aynen dipdiridir. Bugün yaptıkları aynı zihniyetin ürünüdür. Milyonluk ordular hazırlamışlar. Haçlı seferler olarak. Bu ordular çeşitli defalar Anadolu'yu istilaya gelmişler.
Geçtikleri yerlerde ne kadar Müslüman varsa katlederek, yakarak, yıkarak, tecavüz ederek, öldürerek gitmişler. 1094'te başlayan bu istila 1099'a gelindiği zaman Antakya Prensliği, Krallığı, Urfa Krallığı'nı kurmuşlar ve daha güneye sarkmışlar. Çünkü Müslümanlar baş edemiyor. Zaten bir birlik yok, birbirleriyle de niza ediyorlar.
Beylikler var değil mi bu arada?
Evet. Henüz beylikler oluşmamış. Binli yıllar Sayın Vekilim. <clears throat> 1099 yılında Urfa ve Antakya krallıklarının daha güneyine giden Haçlılar Kudüs'ü istila etmeyi başardılar. 1099 yılında. Ama ne katliamlar yaparak. Fransa tarihi diyor ki, resmi beyan bunları, biz Kudüs'e girdiğimiz zaman Müslümanlar mescide sığındılar. Kadın, çoluk, çocuk, ihtiyar Mescid-i Aksa'ya sığındılar. Biz onların hepsini kılıçtan geçirdik. 70 bin kişi öldürdük. 70 bin. Biz Müslümanların mescidine atlarla girdik. Atlarımız dizlerine kadar Müslüman kanına batıyordu diyor. Bunlar resmi beyanlar. Ve böylece milyonlarca Müslümanı katlederek mescide girdiler, Kudüs'ü işgal ettiler. Dertleri Kudüs'te kalmak değil, Mekke'ye, Medine'ye sarkmaktı. Nihai emelleri. Ama Müslümanlar ilk etapta direnemediler. Sonra aradan 20, 30, 40, 50 yıl geçtikten sonra biz niye direnemiyoruz? Niye biz yeniliyoruz? Çünkü birliğimiz yok. O halde önce birliğimizi sağlamalıyız dediler. İslam birliği. Bu nasıl olacak? Ne kadar Müslüman devlet varsa onları birliğe davet edelim. İmadettin Zengi, Nurettin Zengi, arkasından Selahaddin Eyyubi bu maksat için çok uğraştılar. Kimi Müslümanlara giderek onları ikna etmeye çalıştılar. Aynı bugünkü problemin katlanmış şekli. Kimi Müslümanlara savaş açtılar birliğe gelmesi için. Kimisini ikna ettiler. Bu arada İslam Birliği sağlanmaya başlayınca Fatımi halifeliğini ortadan kaldırmaya muvaffak oldular. Kim? Selahaddin Eyyubi başkanlığında efendim bir çalışma grubu, bir ordu halifeliği lağvetmeye ve bütün Müslümanların Bağdat'taki halifeye biat etmesine sebep oldular, sağladılar. Böylece İslam Birliği ortaya çıkmış oldu.
Mısır'a gitmeden önce değil mi?
Efendim?
Mısır'a gitmeden önce.
Mısır'a da gittiler o arada. Teferruata giremiyorum. Mısır'da çeşitli mücadeleler oldu. Mısır'daki halife ihanet etti, Haçlılarla birlik oldu. Veya başka devletler Haçlılar tarafından geçtiler vesaire vesaire. Bunları bir bir halleden Selahaddin Eyyubi bir Müslüman birliğini kurmayı başardı, İslam birliğini, ve Müslümanlar da kendisini İslam ordularının başkumandanı tayin ettiler.
Halife değil ama.
Halife Basra, Bağdat'ta. Bu halife değil. Şunu söyleyelim. İslam devletlerinin kahri ekserisi, yani çok büyük çoğunluğu halifelere biat ederdi. Müslüman Türk devletleri de böyleydi. Mesela 1071'deki Çaldıran zaferimizde, efendim Malazgirt zaferimizde halifenin damgası vardır. Halifenin temsilcileri vardır. Niye? Alparslan ona biat etmiştir çünkü. Bütün İslam dünyasında ona dua ettirmiştir halife. Teferruata girme şansım yok. Hızla gidiyorum.
Bir daha sorabilir miyim? O dönemde Endülüs Emevi Devleti, İspanya'daki devlet ne yapar, ne istiyor, nereye varır?
İşte onlar da Fransa'da ve İspanya'da ayrı mücadeleler var. Varlık yokluk mücadeleleri var.
O tarihte daha Endülüs yok.
Osmanlı daha kurulmamış.
Hocam. 1100 falansa 1099, o 1200 falan olması lazım.
1094 yılından bahsediyorum. 1099 yılından bahsediyorum. Efendime söyleyeyim. Hıttin denilen yerde 1187 yılında kaç yıl geçmiş Kudüs'ün üzerinden? 88 yıl geçmiş. Haçlıların elinde Kudüs. 88 yıl sonra İslam Birliği kurulduğu için Müslümanlar muvaffak olmuşlar ve Hıttin'de İslam Birleşik Orduları Haçlı ordularını perişan etmeyi başarmışlar. 1187 başlarında Selahaddin Eyyubi var. Konumuz o değil ama değinmeden, bu işlerin başlangıcını konuşmadan da bir şey anlatamayız. Selahaddin Eyyubi 1187 yılında Hıttin'de Haçlıları perişan ettiğinden birkaç ay sonra da Kudüs'ü kansız olarak geri almayı başardı. Kan dökmeden anlaşmalarla, tıpkı Hazreti Ömer Efendimiz gibi anlaşmalarla geri almayı başardı ve Anadolu'da yeniden bir birlik. Tabi Selahaddin Eyyubi'nin bazı Türk devletleriyle de problemleri oldu. Anadolu'daki beyliklerle de problemleri oldu. Selçuklularla problemleri oldu ama bu problemler büyük problemler değildi. Halledildi ve 40 yıl sonra, aşağı yukarı 50 yıl sonra Anadolu'da Haçlıların bakiyesi kalmadan temizlendi. İslam Birliği kurulduğu için. Ama başka bir olay meydana geldi. Bu nedir? Doğuda Moğollar, Cengiz ve onun oğlu unutuyorum ya, Hülagu İslam yurtlarını işgal etmeye başladı.
Hülagü.
Milyonluk ordular kurarak İslam yurtlarını ikinci defa işgal etmeye başladılar. Ve Müslümanları tekrar kesmeye başladı. Milyonlarca Müslüman. Ben bir tarihte okumuştum. İbni Esir tarihinde gelmiş geçmiş en büyük katliamcı olarak Cengiz Han'ı gösteriyordu. Herhalde bugünkü Amerika'nın başkanından falan azdı o. Yaptığı katliam daha azdı. Arkadaşlar, Allah zorluklar içinde kolaylık, şerler içinde hayır yaratmaya muktedirdir. Ayetlerde de bu var zaten. Bu Moğollar, bu katiller Horasan'dan geçerken, neresi Horasan? Bugünkü Afganistan'ın kuzeyi ve İran'ın doğusu. Oradan geçerken büyük katliamlar yaparlarken Hoca Ahmet Yesevi Hazretlerinin talebeleri, bunlar da orada bulunuyorlardı ve bunlar bu Moğolların, Cengiz'in gazabından ve katliamından kurtulmak için Anadolu'ya geldiler. Kim bunlar? Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş-ı Veli, Tapduk Emre, Yunus Emre, efendim, Ahi Evren, ya hep böyle insan, Dursun Fakı, efendim, şeyin Osmanlı'nın
Talebeleri.
Talebeleri zaten gelen.
Bektaş Veli.
Hacı şey ya az söylesene, sesli söyle bana. Şey yok ya, Osman Gazi'nin kayınpederi ya, Şeyh
Sarı Saltuk mu ne var?
Şeyh Edebali.
Edebali.
Eşeğe de bağlı.
Takılıyor işte böyle bazen. Şeyh Edebali.
Olur, olur, olur onlar olur, yaşlılıkta olur. Devam et. <laughs> Estağfurullah.
Şeyh Edebali gibi bu Horasan erenleri dediğimiz Hoca Ahmet Yesevi'den terbiye alanların öğrencileri.
O sülaleden gelme Anadolu'da her biri bir yerde bir merkez kurdular. Sohbet merkezi. Burada Müslümanlara şunu öğrettiler. Dediler ki siz Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın emirleri olan cihadı uygulamazsanız, Peygamberimiz gibi, sahabeler gibi cihad etmezseniz, Haçlı gelir vurur bir tarafa devirir, Cengiz gelir bir tarafa devirir. Cihad etmeniz lazım. Bunu öğrettiler. Bir parantez daha açmak istiyorum. Erbakan hocamız da aynen bunu taklit etmek istedi. Yani böyle şeyhler veyahut da müritler veyahut da aşıklar bularak onların her birini bir şehre göndererek orada yerleşsin, orayı irşad etsin dedi ama etrafında kimse kalmadı. Birkaç kişi kaldı. Onlar da olmadı bu iş.
Yani yanlış anlaşıldı.
Efendim Anadolu'da Müslümanlara şuur telkin etmeye, cihat ruhu telkin etmeye başladı bu Horasan erenleri. İşte bunlardan birisi de Şeyh Edebali'ydi, Eskişehir'e yerleşmişti. Şeyh Edebali baştan Ertuğrul Gazi'yi yetiştirdi. Ertuğrul Gazi'nin etrafındaki mücahitleri yetiştirdi. Sonra 90 küsür sene veya 110 küsür sene yaşadığı ifade ediliyor Şeyh Edebali'nin. Sonra Osman Gazi'yi yetiştirdi, damat edindi. Sonra Orhan Gazi'nin dedesi oldu, onu kısmen yetiştirdi. Bu şekilde onlara şunu aşıladı. O rüya olayları vardır. Giremiyorum vaktim olmadığı için. Rüya işte Osman Gazi'nin vücudundan çıkan çınar ağacı vesaire. Bunları zaten biliyorsunuz, giremiyorum. Bütün bunlar bir cihat devletinin kurulması için Şeyh Edebali Hazretlerinin yapmış olduğu altyapıdır. Bu altyapı gereğince Osman Gazi'ye müjdelemiş olduğu işte sen öyle bir devlet kurucusu olacaksın ki senin sulbünden gelenler bütün dünyaya medeniyet götürecekler, Kur'an hükmünü götürecekler. Şöyle olacak, böyle olacak. Bunları biliyorsunuz. İşte bu teşvikle ve bizzat devletin kurucusu Osman Gazi derler ama bana sorarsanız Şeyh Edebali'dir. Devletin asıl kurucusu, İslam kaidelerini devlete tatbik etmek üzere çalışma yapan insandır Şeyh Edebali.
İlahi kelimesi.
Kendisi Bilecik'te hem kadı, hem şeyh, hem hoca, hem de valilik görevi yaptı.
Aynen.
Ve İslami hükümleri devletin temeline koymayı başardı. Osman Gazi'den önce Ertuğrul Gazi tam 50 yıl mücadele etti, cihad etti. 50 yıl.
Sonra gelen Osman Gazi 45 yıl cihad etti. 45 yıl. At sırtında cihat. Nerede cihat? Eskişehir'de, Bilecik'te, Söğüt'te, Domaniç'te, işte o civarda. Peki burada bir cihat devleti demek kiminle cihat edecek? Güneyde Müslümanlar var, Selçuklu bakiyeleri. Müslüman Müslümanla cihad olmaz. Doğuda Müslümanlar var. Batıda da Müslümanlar var. Ne yapacak? Kuzeye doğru cihad edecek. Eskişehir'in, Domaniç'in, Söğüt'ün kuzeyi ne? Bizans. Bizans'la cihad ettiler. 50 yıl Ertuğrul Gazi, 45 yılda Osman Gazi olmak üzere bu cihadı efendim geliştirdiler. Osman Gazi 1326 yılında vefat ettiğinde Osmanlı'nın sınırları Bursa dahil Mudanya'dan bir koridorla Marmara Denizi'ne bağlanmış idi. Marmara Denizi neresi? Hemen arkamızda. Mudanya'dan bir koridor. Başka yok. Sonra Osman Gazi'nin yerine geçen 1326 yılında yerine geçen Orhan Gazi cihadı öyle bir devam ettirdi ki Osman Gazi'nin bıraktığı tahta çıkarkenki bir olayı ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Zihniyeti vurgulamak için. Beyin nasıl yetiştiği kültürü vurgulamak için, Osmanlı'yı kuran ahalinin nasıl olduğunu vurgulamak için. Kaynaksız hiçbir şey söylemiyorum. Bütün bu söylediklerimin kaynağı var. Osman Gazi vefat ettiğinde efendim iki kardeş, Orhan Gazi ve Alaaddin. Orhan ve Alaaddin. Tahta geçmesi muhtemel iki kardeşti bunların. Alaaddin büyüğüydü. Orhan Gazi dedi ki, başağım, o büyüğe başağa derlerdi. Başağa, abi anlamına gelen. Başağım, Alaaddin başağım. Bizim geleneklerimize göre aşiretimizin yaşlısı olan, büyüğü olan tahta geçer babası vefat edince. Sıra sendedir. Buyur, taht senindir. O dedi ki, Orhan kardeşim, babam beni ilim adamı olarak yetiştirdi. Ama seni cepheden cepheye cihada götürdü. Sana liderliği öğretti. Burası senin hakkındır.
Buyur geç.
Ödül verdikçe alacağız.
Dedikleri zaman kazanıyorlar. Bitti işte.
Olay bu.
Burası senin hakkındır. Şimdi Orhan dedi ki o zaman, Başağım, dediğin doğru. Sen ilim adamısın, ben cihad adamı oldum. Öyle yetiştirdi babamız. Bir şartla, hep beraber kılarız. Bir şartla, sen benim vezirim olacaksın. Devletimizin iç işlerini tanzim edeceksin. İlim adamı olarak. Bu şartla kabul ederim dedi. O da mecburen kabul etti. Reddedemedi artık. Şimdi Orhan Gazi fütühata gittiği zaman, gittiği süreçte devletin iç işlerini tanzim eden Alaaddin Paşa'dır. Alaaddin Başağa'dır. Alaaddin Başağa ilim adamı olarak 600 sene hüküm sürecek olan Osmanlı'nın müesseselerini kurmuştur. Nedir bu? Yeniçerilik, efendim Akıncı Teşkilatı, Ahilik Teşkilatı, Emniyet Teşkilatı, Medrese Teşkilatı, hepsini Alaaddin Bey kurmuştur. İlim adamı olarak. Ve öyle sağlam kurulmuş ki 600 sene bu devlet ayakta kalmıştır. Böyle sağlam. Kendisi aynı zamanda kadılık yapmaktadır. Başkadı. İhtilaflar ona gelir, o çözer.